İkinci kısımda yine sizlerle beraberiz. Hızlı bir girişle Gaziantepspor, Sivasspor diyelim. Bu sefer af analizden alalım önce bakalım. Sayılar bize ne diyecek?
Gaziantep Fenerbahçe karşısında kontra atakla güzel hücumlar yakaladı. Altay'ın 2-3 tane olan <laughs> dışı kurtarışlarıyla Fenerbahçe <laughs> şampiyonluk yarışında varım dedi. Galatasaray'a karşı ben yokum dese de <laughs> Fenerbahçe'yi bu hafta ayakta tutan futbolcuydu. Gaziantepspor Sivasspor karşılaşmasında %83 galip gösteriyor AFA analiz. Atılan gollerde 1.57'ye 1 oran. Yenilen gollerde 1.14'e 1.89 oran var. %99 veriyor AFA analiz. En az 2 gol olur'a %86, en fazla 4 gole de %77 veriyor. İlk yarı beraberliğin olması ilk golün de %65 Antep tarafından geleceğini veriyor AFA analizine. Antep Fenerbahçe karşılaşmasında da görmüşsünüzdür. Tüm lig boyunca sol tarafından gol yiyor. Hani Sivasspor'un sağ tarafında oynayan futbolcu denilebilir. Antep duran toplar ve merkezden atak yapıyor. Maxim'in önderliğinde. Sivas çok gol yiyor. Zaten söylemeye de gerek yok. Hani nerede tepki verecekler, nerede refleks gösterecekler inanın bilmiyorum. Hani geçen hafta sadece 2 haftadır yattığımız tek takım var. Ümraniyespor. Giresunspor karşısında Giresun'u tutmuştuk. Bu hafta İstanbul karşısında Ümraniyespor tutmuştuk. İkisi de tam tersine geldi. Sivas'ta sol tarafından çok gol yiyor. Burada Lazar Markovic ön plana çıkıyor. Maxim ön plana çıkıyor. Penaltı olma olasılığı çok yüksek. Yani bütün kadrolarıma Maxim alacağım bu hafta. Skor olarak da 4-1 ya da 4-2 Gaziantep üstünlüğünü veriyor AFA analiz.
Kısmı özel bir işaret. 4-1 diye işaret ediyorum. Evet Umut, sen ne diyeceksin bize? Gaziantepspor, Sivasspor.
Şimdi Volkan, Tuğrul çok güzel özetledi. Sivasspor kendi sahasında gerçekten siyahla beyaz gibi, yani deplasman ve kendi sahasını kıyasladığımızda siyah ve beyaz gibi olan bir takım. Kendi sahasında gerçekten iyi performans gösteriyor. Sivasspor'sa yani az önce de söylemiştim yayının başında. Gerçekten bu senenin kötü anlamda sürprizi bence. Ben bu kadar kötü olmalarını beklemiyordum. Düşme hattından bir türlü kurtaramıyorlar kendilerini. En son yönetimdeki sıkıntılarla boğuşan Kayseri'den 4 yediler. Ki Kayseri'yi o kısma geçtiğimizde değerlendireceğiz ama yani Kayseri'den 4 yemek de her yiğidin harcı değil yani şu anki kötü giden Kayseri'den 4 yemek gerçekten başarı isteyen bir şey. Antep karşısında Yani Antep'in ne yapacağına gelirsek açıkçası ben de Maxim'in bu tarz maçları sevdiğini, Maxim'le beraber Figueiredo'nun da bu tarz maçları sevdiğini düşünüyorum. Sivas'ın genelde kendi sol kanadından yediği golleri Tuğrul'un dediği gibi baz alırsak burada Lazar Markovic'in yine ön plana çıkabilecek oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Antep 3-1 gibi bir skorla kazanır görüşündeyim ben.
Djiboji'nin bu maçta golü olabilir kornerden.
Djibouti.
Özellikle yazıyorum Dijiboji'yi. Dijiboji diyorum. Peki 4 tane dedin, Kayserispor dedin. Hemen ben oraya geleyim o zaman. Kayserispor, Beşiktaş. Weghorst'un boşluğunu büyük ihtimal yazılanlara göre Abubakar'la dolduracaklar. Tabii bu maç için hemen olmaz ama Kayserispor, Beşiktaş sayılar bize ne diyecek?
Kayserispor Sivas karşısında 4 gol attı ama bu kimseyi kandırmasın. Kendi evinde Beşiktaş'tan belki 5 yiyebilir. Ama Beşiktaş'ta da Weghorst'un olmaması çok büyük etken. Kayserispor %19 kazanacak veriyor AFA analiz. %52 de beraberlik veriyor. Atılan gollerde 1.89'a 1.75 Kayserispor'un üstünlüğü. Yenilen gollerde de 1.33'e 1.63 yine Kayserispor'un üstünlüğü var. Bu maçta %99 karşılıklı golün olma ihtimali var. En az %100 2 golün toplamda, %84 de 4 golün olacağını, Kayserispor'un %78 2 ya da 3 gol, Beşiktaş'ın da 2 gol bulma olasılığını %70 ve %75 veriyor AFA analiz. En fazla 6 gol olura da %77 veriyor AFA analiz. İlk yarı %56 Kayserispor önde bitirecek. İlk golü de %44 Kayserispor'un gol bulacağını söylüyor. Kayseri kendi sağından ortalar ile gol yemekte. Burada Beşiktaş'ta sol açıkta oynayan N'Koudou alınabilecek bir futbolcu. Veriler Kayserispor'un.
Veriler bize Mensah Beşiktaş'tan intikam alacak diyor yani.
Mümkündür.
Peki verileri Kayserispor olarak girdim. Karşılıklı gol var dedim. Bakalım Umut bize ne diyecek bu maç için?
Skor söyleyeyim mi?
Alayım skor 2-2.
3-2 Kayserispor üstünlüğü ama 3-3'te bitebilir be. <laughs>
2. Ben Mensah'ı alacağım kadroma. Çok korktum şu an.
%52 beraberlik veriyor çünkü. 3-3'te bitme olasılığı var.
Peki bakalım Umut ne diyecek bize bu maç için?
Şimdi Beşiktaş son maçında Salih'in olmamasından dolayı 10 numara mevkinde Gedson Fernandes, yani gizli bir 10 numara olarak Gedson Fernandes'i, önünde Cenk, solda N'Koudou'nun yerine Muleka, sağ tarafta da Redmond oynadı.
Evet.
Bu maçta da ben buna benzer bir ilk 11 bekliyorum açıkçası. Gedson çok güzel performans göstermişti son maçta.
Senin dediğin gibi Kayserispor genelde kendi sahından gol yiyen bir takım. Bu maçta o yüzden Muleka biraz ön plana çıkabilecek bir futbolcu. Çünkü son maçta sol kanatta Muleka oynamıştı. Evet, Weghorst yok ama Cenk, Şenol Hoca'nın iyi performans alabildiği futbolculardan bir tanesi. Bu geçmişte de böyleydi. Şu anda da öyle devam ediyor açıkçası. Çünkü Şenol Hoca gelene kadar Cenk'in öyle ahım şahım bir performansı yoktu. İlk 11'e girmekte çok zorlanıyordu. İşte sonradan oyuna giriyordu. Ama Şenol Hoca gelir gelmez yanlış değilsem ilk maçında Cenk'i kullandı. Ve verim de alıyor. Cenk'i nasıl oynatacağını bilen bir hoca Şenol Hoca. O yüzden ben tamam Weghorst çok önemli bir silah ama yani bu maçta o kadar açıkçası eksikliğini hissedileceğini düşünmüyorum ben. Defansına gelirsek Beşiktaş'ın orada Saiss'in döndüğünü görüyoruz. Saiss'le defans hattını biraz toparladılar. Açıkçası bu maçta Kayserispor açısından ben çok ümit verici şeyler görmüyorum. Tamam, bir tepki vereceğini, bir galibiyet alma ihtimalinin çok yüksek olduğunu geçen hafta söylemiştik. Ve bu tepkiyi verdi. Futbolcular kendi üzerine düşeni yaptılar. Bundan sonra yönetimden artık bir tepki gelmesi gerekiyor. Yönetimden artık bir atak gelmesi gerekiyor. Artık futbolcular onu bekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama bu maçta açıkçası Kayserispor'daki gerek haftalardır gelen moral bozukluğu, gerekse Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın sistemini her geçen hafta biraz daha oturtması sebebiyle ben Beşiktaş galibiyeti veriyorum. Skor olarak da Beşiktaş'ın öyle 4-5 gol atacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Beşiktaş o kadar da çok kolay gol atmıyor. Tamam, galip gelmesini bir şekilde başarıyor ama o kadar farklı galibiyetler Beşiktaş'tan şu an için çıkmaz diye düşünüyorum ben. Skor olarak ben Beşiktaş'ın 2-1, maksimum 3-1 gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum.
Alanyaspor diyeceğim. Kime ne yapacağı belli olmayan bir Alanyaspor. Kimine 4 atıyor, kiminden 5 yiyor. Kimine 5 atıyor, kimine berabere kalıyor. Bu sefer de Dünya Kupası'ndan sonra ben buradayım diyen Pirlolu Karagümrük'e karşı. Abi evet, sayılar bize ne diyecek?
%50 Alanyaspor galibiyetini veriyor AFA Analiz. 2.11 gol ortalamasına karşılık 1.89 gol ortalaması var. Yenilen gollerde 1 ortalamayla oynarken Karagümrük deplasmanlarda 2.22 gol yeme potansiyeline sahip. En az 3 golün oluruna %78, en fazla 5 gol olura %82 veriyor AFA Analiz. İlk yarı %44 Alanya. Bu maçta şu var. Maçın 60 ve 75. dakika aralığında gol olma oranına %30 veriyor. Alanya geriden paslarla oyun kuran bir takım. Kontra atak oynamaya çalışan bir takım. Karşısında da buna çok müsaade edebilecek bir takım mevcut.
6 tane penaltı yaptırdı. O yüzden rakipten Borini alınabilir. Karagümrük'te duran top cambazı. Duran toplarla gol buluyor. Karagümrük'ten hani alınabilecek futbolcu belli. Diğer taraftan da Efecan bu maç için biçilmiş kaftan.
Efecan'ı da not alıyorum.
Maxim'i ne kadar alacaksam Efecan Karaca'yı da o kadar alacağım.
Benim Türk kadrom için Efecan'ı bir soru işareti bile koydum unutmayayım diye aman. Böyle seviyorum Türk.
Gaziantep'ten Furkan'ı da al.
Furkan, onu da hemen Maxim'in yanına Furkan yazayım. Türk kadrom için.
<laughs>
Evet Umut, sen ne diyorsun?
Yani skor söyleyeyim. 3-1, 3-1 ya da 3-2 Alanyaspor galibiyeti.
Alalım. 3-1, 3-2. Alanya kazanmaya devam edecek yani. Bizi şaşırtan Alanya bu sefer Karagümrük'ü yenerek şaşırtacak. Bakalım Umut ne diyor bizi bunun için bakalım. Bu maç için Umut'u dinleyelim.
Volkan şu anda <laughs> ligde açıkçası Karagümrükspor az önce de dediğim gibi milli takım arasından sonra bomba gibi bir dönüş yaptı onlar.
Ben de çok merak ediyorum.
Açıkçası yaptığımız yorumlarda işte Caner'i gönderdiler, o oldu bu oldu derken biz daha kötüye gideceğini düşünüyorduk açıkçası. Ben özellikle öyle düşünüyordum. Ama Karagümrük bunun tam tersini yaptı. Bizi yanılttı. Üstüne koya koya devam etti. Sürekli puanlarını aldı. Mağlubiyeti var mı bilmiyorum milli takım arasından sonra. Galiba yok.
Yok gibi geliyor bence de.
Yani bir beraberlikleri var son Kasımpaşa maçında. Onun dışında puan kayıpları yok galiba. Şu anda Alanyaspor'la alt alta bir şekilde devam ediyorlar. Birbirine açıkçası güç olarak çok yakın takımlar olduklarını düşünüyorum ben. Ama Alanyaspor kendi sahasında oynayacak, kendi seyircisi önünde oynayacak. Alışık olduğu zeminde oynayacak. Tuğrul bunu sürekli vurguluyor mesela Alanyaspor ve Antalyaspor için. Zemin vurgusunu sürekli yapıyor. Bunlar da kendi evinde bir nebze daha farklı oynayan takımlar. Ben ondan dolayı galibiyet konusunda biraz daha Alanyaspor'a yakınım ben. Buradan bir challenge çıkmayacak yani.
Challenge bekliyorum.
<laughs> Tuğrul şimdi pusuya yatmış bekliyor. <laughs> Ama buradan bir challenge çıkmayacak.
<laughs>
Ben de Efecan Karaca'nın ve senin en sevdiğin forvetlerden birisi olan Ahmet Aslan'ın bu maçta ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Tabii Karagümrük cephesinde ise Borini her maçta gol atabilecek gerçekten teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu. O da yabana atmamak gerekiyor. Yani zevkli böyle korakor bir mücadelenin olacağı, çok aman aman bir farkın ortaya çıkmayacağı, belki bir farklı skorla Alanya'nın galip geleceği bir maç olacak diye düşünüyorum ben.
Bu hafta sıralamaya koyarsak ilk sırada hangi maçı izlemek istersin diye sorsalar bu maçı izlerim.
Evet, güzel bir maç geçecek. Alanya Karagümrük. Ama ben Pirlo ve oyuncularına güveniyorum. Alanya Dünya Kupası'ndan sonraki ivmesini yaptı.
Diagne de döndü.
Tamam dedi, ben varım. Ama şimdi dinlenmeye geçti. Bu sefer Karagümrük affetmez diyorum ben. Ben Karagümrük'ten yanayım.
Hadi bakalım.
Böylelikle ikinci kısmın da sonuna geliyoruz. Üçüncü kısımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hemen üçüncü kısım için tıklıyorsunuz. Üçüncü kısımda görüşürüz.